Sevdiğim, ben seni uykuya daldığım geceleri öğrendim içim yana yana, içim yana yana kalbimde yaşatmayı. Biliyor musun, ben hep bizim için güneş topladım. Milyonlarca insanın içinde tek seni seçtim. Ama sen yokken de milyonlarca insanın içinde seni kalbimde var ederek yaşattım. Ne kimseyi gördü gözlerim, ne de senden başkasına değdi gözlerim. Ama bir yerde yanlış yaptın be yar. Sensizliğe her mahkum olduğum gün kadınlardan nefret ettim. Ben oysaki anneme aşık bir insanken kadınlardan nefret ettim. Bu yüzden, bu yüzden hakkımı helal etmeyeceğim sana. Çünkü ben odamda gözyaşlarımı senin hayalinle avuturken sen çoktan tutmuştun başka bir el. Sen benim gözyaşımdın. Şimdi ise mendille silip atıyorum seni. Bir daha hatıranı bile hatırlamayacak şekilde. Yaşattıklarını yaşaman dileğiyle. Hoşça kal ey sevgili, hoşça kal.